Merhaba arkadaşlar, İğnemin Mucizesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şifon mevlüt örtüsüne çok güzel sık bir model yapacağım. Bu modeli isterseniz düz yazmalarınızda da kullanabilirsiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olup zili aktif hale getirip videolarımı da beğenirseniz sevinirim. Şimdi modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Öncelikle yine düğüm atarak başlıyoruz. 9 tane zürafa yapıyorum. Küçük dağlar yapacağım. Ve 9. Çeviriyorum. Bu zürafamın içine küçük kirpik yapıyorum. Tekrar zürafa yapıp gidiyorum. Tekrar çeviriyorum. Aynı şekil yine ilk baştaki zürafamın içine küçük kirpik yapıyorum. Şöyle.
Tekrar zürafa yapıp gidiyorum. Bu şekilde zürafalarım bir olana kadar devam edeceğim. Evet, dağımız tamam. İpimizi kesiyoruz. Şöyle. Şimdi tekrar aralarında iki tane zürafa bırakıp üçüncü zürafama düğümümü atıyorum. Aynı şekilde yine dağ yapacağım. İkinci dağımızı da tamamladık. Modeli göstermek için iki dağ yaptım. İki dağ yeterli. Şimdi diğer rengime geçeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi yeşil ipimi alıyorum. Buraya düğüm atıyorum. İlk yaptığım dağın ilk kirpiğine düğüm atıyorum. Sonra diğer dağın kirpiğine batırıyorum iğnemi. Şöyle bir yuva yapıyorum.
Tekrar diğer tarafıma geçiyorum. Şöyle arkadaşlar. Şimdi bu yuvamın içinde kirpik yapıyorum. Kirpiğimin içine giriyorum. Aşağı iniyorum. Tekrar bir kirpik yapıyorum. Kirpiğimin içine girip aşağı iniyorum. 4 taneyi tamamladıktan sonra şimdi kırmızı ipimi alıyorum. Birincisi değil, ikincisine düğümümü atıyorum. Sonra diğer yanındakine batırıyorum. Bir yuva yapıyorum. Şöyle. Yuvamı yaptım. Şimdi yuvamın içine aynı boyda 11 tane kirpik yapacağım. Ve 11. 11 tane kirpik yaptım. Şimdi bu kirpiklerimin üstünden beyaz iple geçeceğim.
Düğümümü atıyorum. Kirpiklerimin üstünden geçiyorum. Evet, şimdi ikinci sıramı geçiyorum. İkinci sıramı da geçtim. Şimdi ipimi şu birincisini atlatıp ortasındakini atlatıp diğerine tutturuyorum. Şöyle arkadaşlar. Şu zürafamı batırıyorum. Şimdi bunun içine de kirpik yapıyorum. Kirpiğimin içine giriyorum. Aşağı iniyorum. Şöyle. Diğer zürafama geçiyorum. Düğüm atıyorum. Sonra bir kirpik yapıyorum. Kirpiğimin içine batırıyorum. Diğer zürafama geçiyorum.
Yanlış oldu. Şu yandaki kutucuğa batıracaktım. Tekrar diğer kutucuğa zürafaya batırıyorum. Kirpik yapıyorum. İpim de azaldı. Yandaki kirpiğe. Şimdi tekrar şu zürafam kirpiğime batırıyorum ipimi. Şimdi ipimizi alıyoruz tekrar, beyaz ipimizi. Şunun dibinden ipimizi tutturuyoruz. Bir de diğer kirpiğimizin küçük bir yuva yapıyoruz. Bu yuvanın içine 3 tane kirpik yapıyoruz.
3. Evet arkadaşlar, modelimiz böyle. Ütüleyince daha düz duracak. İstersen şu kirpiği daha ufaltabilirsiniz. Benimki birazcık büyük oldu sanki. Şöyle arkadaşlar. Yapacak olanlara kolay gelsin diyorum.